Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Kurabiyemizi hazırlayıp pişiriyoruz. Daha sonra çikolata ve mısır gevreğini buluyoruz. Yediğiniz zaman harika bir kurabiye oluyor. Çünkü bol çikolata ve mısır gevreğiyle de hafif kıyır kıyır bir lezzet geliyor ağzınıza. Bütün malzemelerini hazırladım. İlk önce malzemelerini sayıyorum ve daha sonra sizlere yapımını gösteriyorum. Buyurun. Kurabiyemiz için gerekecek malzemeler: 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket 250 gram yumuşak tereyağı, margarin de kullanabilirsiniz. 400 gram 1 paket mısır nişastası ama buğday nişastası da olur. Çay bardağımın ölçüsü 100 milim, su bardağımın ölçüsü de 250 milimdir. 2 su bardağı un koydum buraya. Yavaş yavaş katarak kurabiye hamurumu yoğuracağım. En son sizlere ne kadar un kattığımı söylerim. Bulamak için de, çikolatayı bulamak için de ben Nutella kullanıyorum. Ama sizler kahvaltılık farklı bir çikolata varsa markası, onu da kullanabilirsiniz. Üzerine bulamak için de kahvaltılık mısır gevreği. Kurabiyemizi yapacağımız kabın içerisine malzemelerimizi katmaya başlayalım. Vanilyayı kattım. Sıvı yağ, 2 tane yumurtamız, pudra şekeri, tereyağımı da ilave ediyorum. Ben çoğunlukla tereyağı kullanıyorum. Hatta hiç margarin kullanmıyorum diyebilirim. Hem daha lezzetli ve daha sağlıklı tereyağı. Tabii Türkiye'de tereyağı pahalıymış. Sizler de margarin kullanırsınız, sorun değil. Burada tereyağının fiyatı uygun olduğu için biz rahatlıkla alabiliyoruz. Nişastamın da hepsini katıyorum. Bir paketin içerisinde 400 gram var. Bu malzemelerimizi ilk önce karıştıralım. Daha sonra da unumu yavaş yavaş ilave ederek yoğuracağım. Malzemeleri karıştırdım. Unumu ilave ediyorum bir miktar. Şöyle bir su bardağı kadar unu katın. Bir paket olan kabartma tozumuzu da ilave edelim. Yumuşak, ele yapışmayan kurabiye hamuru elde edelim. Unumuzu lütfen yavaş yavaş ilave edin. Çünkü nişastası bol olduğu için kurabiyenin. O yüzden fazla un gitmeyecektir bu hamura.
Kurabiye hamurum kıvamı aldı. Göstereyim. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor ama yumuşacık bir hamur. Bakalım ne kadar unum artmış. Hemen bardağa koyup ölçeceğim. Gördüğünüz gibi unum bu kadar arttı. 2 bardak unumu koymuştum. Dediğim gibi 1 su bardağını koyun, yoğurun ve geri kalanını da yavaş yavaş ilave edersiniz. Ben de şu kadar kullanmışım. Yarım su bardağından daha fazla artmış. 1,5 su bardağı ortalama bu kurabiye hamuruna tam denk geliyor. Kurabiyemize şekil verebiliriz. Ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar yapalım. Ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine aralıklarla diziyoruz. Fırınımı da açtım. 190 derecede alt üst ayarda ısınıyor. Tepsimde olduğu gibi sıcak fırına vereceğim. Ve şöyle nasıl diyeyim, yaklaşık 15-20 dakika kadar kurabiyemi pişireceğim. Fazla kızartmıyoruz üstünü. Özellikle üstü beyaz kalsın. Altı biraz pembeleştiği zaman kurabiyelerinizi çıkartabilirsiniz. İlk tepsime şekil verdim. Hemen ısınmış fırınıma koyuyorum. Pişsin. Ben de bir yandan da diğer tepsiyi hazırlarım. Kurabiyem pişerken ben de mısır gevreklerini elimle ufalayacağım. Robota falan koymanıza gerek yok. Elinizle ufalayın. Hemen zaten parçalanıyorlar. Tamamdır. Şu an tam istediğim gibi oldu. Bir kenara alalım. Hazır beklesin. Kurabiyelerim 20 dakikadır fırındaydı. Artık çekebiliriz. Gördüğünüz gibi üstü beyaz ama altı pembeleşmiş. Tam istediğim gibi olmuş. Fırından çıkartıyorum ve soğutuyorum kurabiyelerimi. Nutella'mızı biraz sıvılaştırmamız lazım. O yüzden de benmari usulü eritiyoruz. Çaydanlığımızı ocağa alalım, altını açalım ve içerisine bir miktar sıcak su koyuyoruz. Yeterli, çok fazla koymanıza gerek yok. Çaydanlığımızın üzerine isterseniz tabak, isterseniz benim gibi bir tane tas koyun ama suya değmesin. Tasın içerisine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar Nutella'mızdan koyalım. Çikolatamız eriyene kadar karıştıralım. Gördüğünüz gibi buharıyla eriyor. Kesinlikle suya değmiyor. Siz de buna dikkat edin.
Kurabiyelerimizi çikolataya bulayacağımız için biraz sıvılaşması lazım. Çikolatam sıvılaştı. Yeterli bu kadar. Ocaktan çekelim artık. Soğumuş olan kurabiyelerimizi çikolatanın içerisine atalım ve her yerinin çikolata olmasını sağlayalım. Çikolataya batırdığımız kurabiyeyi mısır gevreğinin içerisine atıp her yerine gelmesini sağlayalım. Bir kenara alalım. Kurabiyemizi isterseniz komple çikolataya batırın ya da başka bir seçenek olarak da üstünü sadece batırıyoruz çikolataya. Daha sonra mısır gevreğine bulayıp böyle yapıyoruz. Nasıl arzu ediyorsanız, isterseniz komple çikolataya batırın, isterseniz sadece üstünü. Üstünü yaparsanız daha az çikolata gidiyor. Ama komple yaptığınız zaman bayağı bir, yani bir kavanoz Nutella'yı harcarsınız. Kurabiyelerimin hepsine şekil verdim. Komple çikolataya batırdım kurabiyeyi. İçerisine böldüm ki görün diye. Çok lezzetlidir. Mutlaka deneyin. Mısır gevreği kurabiyemize ekstra lezzet katıyor. Çikolataya batırdıktan sonra mümkünse 3-4 saat hiç ellemeyin kurabiyenizi. Çikolatanız donsun. Ben birkaç tanesini badem kırığı ve çikolata parçacıkları da yaptım. Öyle de güzel oluyor. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.